Dizi filminden terör örgütü çıkıyor. Bir dizi filminden. Özgür Türkiye, özgür basın susmaz.
Korkunç, korkunç gördüklerim. Yani ben iktidarın çıldırdığını düşünüyorum. Gerçekten delirdi iktidar. Bu kabul edilemez bir şey. Susturamayacak, susmayacağız çünkü. Korkutamayacağız, korkmayacağız çünkü. Fakat çıldırmış bir iktidarla karşı karşıyayız. Yani ben buna ne faşizm diyebiliyorum, ne darbe diyorum. Çok daha ötede bir şey söylemek istiyorum. Yani bu sonun başlangıcı bence. Gerçekten sonun başlangıcını bugün biz yaşıyoruz.
on yedi yirmi beş Aralık sürecinde mahkemeden kaçanların bunun yıl dönümünde bunu unutturmaya yönelik ama e, sonuç itibariyle bir rezaletle e, sonuçlanan düzmece, kurmaca bir dava.
Çok çeşitli aktörler şu anda maalesef ortak payda hukuksuzluğa doğru gidiyor. Bu Türkiye'ye çok büyük zarar verecektir. Veriyor da zaten. Türkiye'nin hukuk, tekrar evrensel hukuk çizgisine dönmeyi savunmaktan başka, dönmesini savunmaktan başka hiçbir çaremiz yok. Kimsenin başka çaresi yok. Bugün hukuk dışına çıkmaktan en çok yarar gördüğünü zannedenlerin de başka bir çaresi yok.
Özgürlüklerin kısıtlanması anlamıyla gerçek anlamda tam olarak e, kınıyorum bu olayı.
Bir rolden dolayı, bir çektikleri bir diziden dolayı, yayınladıkları bir diziden dolayı yargılanmaları kadar komik bir şey olamaz herhalde. Yani ne bileyim, dünyada gülüyordur bu duruma yani.
Yeni Türkiye diziden korkuyor. Özgür medya susmayacak. Medya Grup Başkanı eğer terörden tutuklanıyorsa daha ne söyleyeyim?
Hidayet Karaca ve arkadaşlarının tutuklanması, Zaman Gazetesi'nde, Samanyolu Televizyonu'na baskın yapılması falan dünyada büyük tepki çekti. Türkiye'de adaletin bağımsız olduğu, bu işlerde siyasetin, hükümetin rolünün olmadığı konusunda dünyada bir güven olsaydı bu kadar tepki olmazdı.
Peki.
Bütün bu operasyonun aslında ben on yedi yirmi beş Aralık'ı unutturmaya, üstünü kapatmaya ve son tahlilde de intikamını almaya yönelik bir baskı politikası olduğunu düşünüyorum. O yüzden zamanlamayı belki oradan deşmek lazım. Çünkü çok iyi biliyoruz ki gözaltına alınanların bir kısmı on yedi Aralık operasyonunu da görev almış emniyet görevlileri, kimi savcılar ve bunun üzerine giden gazeteciler.
Dolayısıyla asıl iktidarın meselesinin e, kendisine yönelik yolsuzluk belgelerini ortaya çıkaranlarla hesaplaşma olduğunu düşünüyorum. Aslında ben bu tür baskı politikalarının tamamen ters teptiğini düşünüyorum.
Yezidlere boyun eğmek yok. Demokrasiden dönüş yok. Özgürlükten dönüş yok.
Bu olacak bir şey değil. Çünkü insanlara atfedilen suçlar daha ilk baktığınız vakit bile saçma sapan uydurma geliyor. Bundan dolayı dava açmak, bir de üstelik böyle vatana ihanetle falan suçlamak, bunlar akıl alacak şeyler değil. İfade özgürlüğünün olamadığı ülkeler kendi kendilerini batırıyorlar. Koskoca Sovyetler Birliği kendini batırdı çünkü muhalefetin sesini duymaktan hiçbir zaman hoşlanmıyorlardı. Aynı şeyi döne döne Türkiye'de yaşıyoruz.
beş sene önceki bir dizinin iki üç dakikalık bir bölümünden bir suç yakalamaya çalışmak garabet yani.
Anlam veremiyorum. Bir diziden bunları çıkarmak, bir senaristi içeri almak, ifadelerini almak, bir yönetmeni içeri alıp ifadelerini almak beni endişelendiriyor aslında. Vicdani bir yerden bakılması lazım ya da evrensel hukuktan bakılması lazım. Şu anda bir sansür uygulanıyor, bir baskı yapılıyor.
İnsanların herhangi bir diziden ötürü tutuklanması saçma sapan bir şey. Ya öyle şey olabilir mi yani? Yani sanat özgürdür, bu kadar.
Dizi film senaryoları, senaristlerine, yönetmenlerine sadece çok komik diyebiliyorum ben. Başka bir şey diyemem. Böyle bir şey herhalde yeryüzünde yaşanmamıştır. Çok acı.
Neredeysek bugün de oradayız. Bu ülkede demokrasiden geriye dönüş yok. Özgürlüklerden geriye dönüş yok.
Ben çok vahim buluyorum bu gelişmeyi. Gazetecilere, televizyonculara baskı yapılamaz, kabul edilemez. Çünkü hukuk kullanılarak dün onlara, bugün bunlara, yarın başkalarına olacaktır. Biz bu düzenin bitmesi gerektiğini savunmalıyız. Dolayısıyla bu çok vahim bir gelişme. Bu vahim gelişmeyi büyük bir kaygıyla izliyoruz. Gördüğümüz manzara şu: gazetelere, televizyonlara baskın yapılıyor. Bu kabul edilemez. Bugünkü dünyada böyle bir şey olmaz. Bunu şiddetle reddediyorum, şiddetle kınıyorum.
Sevdamız millettir ve insanlığa hizmet.